Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, videomuzda Football Manager iki bin yirmi dörtte e, lisanslı bir şekilde gerçek hayattaki kupa lisansı nasıl yapabiliriz? Yani atıyorum mesela burada Süper Lig'deki e, o kupa yok mesela. Ekrana koyarım mesela. E, sonra Premier Lig kupası lisansı yok mesela. E, atıyorum Kral Kupası yok La Liga'nın. Ya da La Liga'nın kendi kupası falan yok. Herhangi Avrupa Ligi veya Konferans Ligi, Şampiyonlar Ligi'nin kupasının lisansı bile yok. Onları nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Tarayıcımızı açıyoruz ve size vereceğim bu linke geliyorsunuz, açıklamada vereceğim. Buradan Trophies diye bir e, şey indirmemiz gerekiyor.
Umuda kelepçe vurmuşlar. Yar her şeyden haberim
İndiriyoruz burada. Zaten az bir şey yani seksen altı megabayt falan. İnsin, bekleyelim. Ee, ben bunu indirmiş miydim? Bakıyorum indirmemişim. O yüzden bekleyelim. <clears throat> Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ee, videolarımızı bu aralar ard arda atmaya çalışıyorum. Ve size bir sürü daha göstereceğim yamalar var burada. Bu yamalar e, mesela Türkiye birinci Lig, e, işte üç D formalar, üç D forma nasıl oluyor derseniz, şimdi e, maça girdiğinizde formalar aşırı iğrenç gözüküyor. Bunun sayesinde e, gerçek hayattaki Süper Lig'deki mesela Fenerbahçe'nin şu anki forması gözüküyor. Veya Beşiktaş'taki şu anki forması göz- gözüküyor ama e, maç içinde gözüküyor bunlar. E, bakalım inmiş. Bunu buraya alıyoruz. Aldıktan sonra sağ klik yapıyoruz. WinRAR'a geliyoruz. Klasörü ayıkla diyoruz. Ayıklanıyor. Ayıklansın. Şöyle bir geldi. Trophies. Bunun içinde şu dosyayı bekletiyoruz. İkinci bir klasörü açıyoruz. Şöyle masaüstü diye açalım. Buradan belgeler deyip Spor Interaktif Football Manager iki bin yirmi dört. Ee, buradan Graphics dosyasına geliyoruz. Graphics dosyanız yoksa yeni deyip klasör deyip ismini Graphics yapabilirsiniz. Aynı işlevi görecektir. Graphics'in içine geliyoruz. Buradan Trophies. Ee, buradan yeni diyoruz. Eğer ki bu dosya yoksa klasör deyip ismini Trophies yapıyoruz. Ee, ondan sonra bunun içine bu dosyayı aç- atıyoruz. Nerede?
Ben attım burada önceden yaptığım için. Bunu atıyoruz buraya. Attıktan sonra e, oyuna girip bunu kullanabiliriz. Burada zaten bir sürü gözüküyor. Mesela bakın burada bu kupa biraz tanıdık geldi. Premier Lig kupası herhalde. Tam bilmiyorum. Yani bir sürü kupa lisansı var. Bir sürü. Yani Süper Lig'e, Süper Ligi'nden tutun Hırvatistan Ligi'ne kadar vardır mesela yani. Burada saçma sapan kupalar bile var yani. Şöyle kupa var yani. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada oyuna girip Football Manager'a girip ee, tercihler deyip e, geçici dosyaları temizle diyoruz. Sonra yeni kariyer açıyorsunuz. Yeni kariyer açmadan e, oyunu lisanslı bir şekilde oynayamazsınız. Yani lisanslı kupalar gelmez. Yeni kariyer açtıktan sonra lisanslı kupalar gelmiş olacaktır. Eğer ki olmazsa yorumlarda.